Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Böyle ekrandan yazmaya bakıyorum. Sanki iple yazmanın alakası yok gibi renk olarak ama o kadar çok birebir aynı ki yazmam biraz açık duruyor ekranda. Çok güzel bir elimde yazma var. Aslında kenarında böyle bir model anlatacağım. Ben buna başka bir şey yapacağım. Bu bana hediyeydi Mine ablamdan. Kenarına da böyle tığ battısını iğne oyasıyla e, zürafa geçip vermişti. E, şifon bir yazma bu. E, namazlık mevlüt örtüsü şeklinde. Aslında bana farklı bir şey yapacağım ama bakın şöyle çok da güzel bir kenarını yapmıştı. Bana hediye etmişti. Sen istediğin oyayı yaparsın diye. Şimdi ben çok güzel bir model gördüm. Rengine dayanamadım. O modeli e, bunda denemek istedim. İğne oyası arkadaşlar. İğneden tığa çevirdiğim bir model göreceğiz. Gerçekten çok güzel oldu model. Aralarına bakın, yine bir iğne oyasından e, esinlendim. Bu şekilde yaptım arasını. Modelimiz de bu. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Oradan nasıl gözüküyor bilmesem de o kadar güzel oldu ki aslında e, gördüğüm iğne oyası da bu renk yazmaydı. Şunu beyaz yapmışlardı. Beyaz çok sırıttı. Yani biraz daha göze battığı için ben krem kullandım. E, o gördüğüm renkler çok hoşuma gittiği için ben bu yazma üzerinde e, yaptım işin açıkçası. Aynı renkleri kullandım, iğne oyasındaki renkleri. Çok tatlı oldu bence. Sizce nasıl oldu? Şimdi öncelikle ara noktamızı yaparak işimize başlayacağız. Şöyle üç tane yapacağım ben araya. Çok fazla ara vermeyeceğim. Şimdi ilk başlarken ara, aramızı nasıl yapıyoruz? O işle başlayalım. İpimizi tığ battısına sabitliyoruz ilk başlarken. Biraz da yakınlaştıralım. Yazmanın rengi biraz daha şu an ortada gördüğünüz gibi. Bakın, e, iple yazma birebir uyumlu. Kenarında görüyorsunuz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Bu altı adet zincirimin içerisine giriyorum. üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim ve tekrar döndüm. Zinciri çekip öyle dönelim. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum. dokuz adet zincirimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi araya bir tığ battı boşluğu verelim, yoksa dip dip oluyor. iki zincir çekip yandaki tığ battı kapatıyorum. Bir boşluk veriyorum ve tekrar altı adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapattım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. altı adet zincirimin içerisine girdim. bir, iki, üç sık iğnesi yaptım. dokuz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dönüş yaptım. Hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. iki zincir çekip yandaki tığ battıma girdim, sabitledim. Yani bir boşluk verdik. Çok dip dibe olmasın diye. altı adet zincir. Yandaki tığ battı da kapatalım. Bir zincir çekip dönüş yapalım. altı adet zincirimin içerisine girip üç tane sık iğne yapıyorum. dokuz adet zincir. Dönüş yaptım. Hemen tığ battıma girip sabitledim. Gördüğünüz gibi ara noktasını bu şekilde yapıyoruz. Şimdi dört, dört, sekiz, üç daha on bir tane tığ battı boşluğu veriyorum arkadaşlar. üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu bir. bir, iki, üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu iki. üç adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. üç. üç zincir çekip yandakine kapattım. dört. üç zincir çekip yandakine kapattım. beş, altı, yedi, sekiz, üç adet zincir yandakine kapatıyorum. dokuz, on, üç zincir yandakine kapatıyorum. on bir. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane boşluk yaptık. Şimdi yine altı adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yaptım. altı adet zincirimin içerisine giriyorum. bir, iki, üç sık iğnesi, dokuz zincir dönüş yaptım. Hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. iki zincir çekip bir tığ battı boşluğu veriyorum. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yaptım. altı zincirimin içerisine girip üç tane sık iğne yapıyorum. dokuz zincir çekip dönüş yaptım. Hemen yandaki tığ battıya kapattım. iki zincir çekip yandaki tığ battıma kapatarak bir boşluk veriyorum kapatarak. Pardon. altı zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bir zincir çekip altı zincirimin içerisine girip üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. dokuz zincir dönüş yapıp yandaki tığ battıya kapatıyorum. Yani bu vereceğim ara. Benim e, verdiğim ara bu kadar arkadaşlar. Ne yapıyorum? Aynı burada yaptığım işlemi on bir tane boşluk yapıyorum. Tekrar aramı veriyorum. Gördüğünüz gibi. on bir tane bu çiçeği kuracağımız zemini hazırlıyorum. Tekrar aramı veriyorum. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz bu işlemi yaparak. Şimdi çiçek kısmına geçelim. Yeşil rengimi aldım. Şimdi burası düz yüzü. Tersini çeviriyoruz yazmanın. İlk köprüyü kurmak için bu on bir tane yaptığımız tığ battı arasının üzerine. Yani şöyle tersini çevirdim. bir, iki, üç, dört tane bırakıp beşe girip ipimi sabitledim. on adet zincir çekiyorum.
Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girip on adet zincirimi kapatıyorum. Yani şurada da dört tane kalmış oluyor. dört burada, dört burada. üç zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, yuva içerisine girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Yuva içerisine girip ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Başına üç kez aldım, son kez girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan içerisinden girip kapattım beş adet zincirimi. Şimdi buraya yedi tane sık iğnesi yaparak iniyorum yuvaya. altı ve yedi. Yuvanın içerisine girip sık iğnemle sabitliyorum. Şimdi buradaki bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ben burada sap kısmını, yani dalını, çiçeğin biraz uzun yapmışım. Hafif e, kısa yaparsam daha güzel olur. O yüzden dört zincir çektim. Başına iki alıp yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip bu iki trabzan arası giriyorum. Kapatıyorum. dört tane sık iğne yapıp yuvaya gidiyorum. üç, dört. Yuvanın içerisinde beşinci sık iğnemle sabitliyorum. Şimdi tekrar bu tarafa yaprağımızı yapacağız. Yani üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum.
Son trabzan arası girip kapatıyorum. yedi adet sık iğnesiyle yuvaya gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinciyi yuvada sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Şu anki işlemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Krem rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi düz yüzünden buradaki yapmış olduğumuz o tepede bir yuva vardı ya arkadaşlar. yedi zincir çekerek buraya girip ipimi sabitliyorum ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu işlemi beş kez yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yuvaya girip kapatıyorum. on iki zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Tığıma alışamadım. Elim alışıyor tığım. Sonra bir aksilik çıkıp kırılıyor. Yenisine alışana kadar bu sıkıntıyı yaşıyorum. on iki zincir çekip kapattım. Bakın iki, dört, beş oldu. beş kez on iki zincir kapattık. Şimdi beş zincir çekiyorum. Başına iki kez alıp yuvaya giriyorum. beş zincir çektim. Başına iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Yani sonuncuyu böyle yapıyoruz yukarı çıkmak adına. Tersini döndürüyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi, şimdi bu yaptığım trabzan içerisine, son yaptığım trabzan içerisine bir sık iğnesiyle girip Bir sık iğnesiyle giriyorum. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yandakine girip kapatıyorum. altı zincir, yandakine girip kapatıyorum. altı zincir, yandakine girip kapatıyorum. altı zincir, yandakine girip kapatıyorum. Şimdi burada ipime şöyle bir miktar zincir çekip bırakıyorum sökülmesin diye. Dönüş yaptık. Şu şekildeyiz şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi renkli ipimi alıyorum. O beyaz ipimizi kırmıyoruz arkadaşlar. Sökülmesin diye birkaç tane zincir çekip orada bıraktık. Renkli ipimi alıp şuradan ilk yuvaya girip sabitledim. üç zincir çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Yani ilk çekmiş olduğum zincirle beraber iki oldu. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. üç, başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. dört, başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Toplamda beş oldu. üç zincir çekip yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. altıncı trabzan olarak. Bir zincir çekip yandaki yuvaya giriş yaptım. üç zincir çektim. Başına iki aldım. Bu üç zincirin birinci trabzan. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü trabzan. Başına iki al gir. iki, iki, iki çekelim. Dördüncü, beşinci. üç zincir çektim. Yuvaya kapattım. Altıncı trabzan olarak bir zincir çekip yandaki yuvaya sık iğnesine giriş yaptım. üç zincir çektim. Birinci trabzan başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. üç oldu. dört, başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. beş. üç zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya sık iğnesiyle girdim. üç zincir, başına iki alıp giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. İkinci trabzan, üçüncü, Dördüncü, ikişer ikişer çekiyorum ilmekleri. Beşinci, üç zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. Altıncı. Araya bir zincir çekip son yuvama giriş yaptım. Dördüncü trabzan, beşinci, üç zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. Altıncı trabzan olarak. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu anki işlemimiz de budur arkadaşlar. Beyaz rengi burada bırakmıştık ya zincir çekip onu yavaşça sökelim, tutalım ve dönüş yapalım. Şimdi ilk yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum dibinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Şu araya giriyorum arkadaşlar, bakın. Burada bir zincir çekip geçiş yaptığımız araya girip buraya sabitliyoruz bu şekilde. Bu ilk zincirimi on dört veya on beş çekin. Buranın üzerini kapatacak o şekilde olacak arkadaşlar bu çiçek yaprağının. Bundan sonraki zincirim benim on bir yeterli oluyor sanırım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Araya giriyorum. Kapatıyorum, işte bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bu araya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu araya giriyorum. Kapatıyorum. Şöyle göstereyim. on iki de uygun olurmuş aslında. Biraz gerdi gibi durdu ama. Şimdi ben bu modeli çok önceden çıkarıyorum. Sonra videoya geçiyorum. Bazen bu sayıları unutabiliyorum arkadaşlar. on iki çeksem daha ideal olurmuş. Yani şöyle çok germeyecek üzerinde o beyaz kısım. Çok da bol olmayacak arkadaşlar. Şimdi bu son şeyi on beş çekiyorum yine.
on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şöyle gelip girip şu dibinde kapatacak büyüklükte, el ayarına göre değişebilir. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. İşte bu kadar. Şu ipleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.